Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz.
Daha fazlasını beklerdim.
Hileyi açtı abiniz.
Bendeki de.
Herkese merhaba. Bugün sizlere kabasakal.com'a F4KANZY Reis'in referans koduyla nasıl üye olacağımızı göstereceğim. Bu videoyu çekme sebebim chat'e salak salak "Abi senin kodun çıkmıyor" yazmanız ve bunlarla kimse uğraşamaz. Ama ben uğraşıyorum gördüğünüz gibi. Öncelikle burada ben kayıtlıyım, o yüzden Google'dan açacağım. Hemen Twitch'e giriyoruz. Evet. Bu benim yan hesabım. Buraya ünlem kabasakal yazıyoruz. Ve linke direkt tıklıyoruz. Ana sayfası geldiği an yeni üye kaydı. Tıkladığımız an gördüğünüz gibi referans olarak fakanzittv@gmail.com çıkıyor. Bu çıkmazsa açıklama kısmına aynı şeyi yazacağım. Buraya kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Evet, adınız, soyadınız, bölge Türkiye. Telefon numaranızı yazabilirsiniz. Güvence olarak sıkıntı yok çünkü zaten adamlar telefon numaranızla ne yapsın, sadece doğrulama amaçlı. E-mailinizi yazıyorsunuz. Şifre ikisi de aynı olsun. Sallamayın, adam gibi şifre yazın. Sonra bize artistlik yapmayın. Kabasakal kampanya ve etkinliklerine haberdar olmak istiyorum. Bunu tiklemeseniz de olur ama bunu tikleyin. Ben robot değilim diyorsunuz ve üyelik kaydımı tamamla diyorsunuz. Bundan sonra geliyorsunuz buraya, Prime'le abone oluyorsunuz. Evet, video bu kadar. İnşallah yapabilirsiniz. Sonra chat'e yazmayın salak saçma şeyler. Bu videoyu izleyin. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.